Kursumuzda da işitme engellilerin güncel yaşantıda en çok nerelerde takılı kalıyor, iletişimde nerelerde sorun yaşıyor, daha ziyade bunları konuşacağız.
Konuşan kişilerin veya diğer bireylerin geliştiğini görüyordum ve bu benim biraz canımı sıkıyordu. Ve bizler için de şu anda aile danışmanımız eşliğinde bir kurs açıldı. Bundan dolayı çok mutluyum. Herkesten Allah razı olsun. İşitme engellilerin hayatında hep bir eksiklik vardı. KOMEK kursuyla biz bu eksikliğimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Çok ciddi bir faydasını görüyoruz. Örnek veriyorum. İleride mutlu olacağımıza bir şüphe vardı veya eksik bir düşüncemiz vardı ama aile danışmanının desteğiyle o negatif düşüncelerimiz pozitife dönüşmeye başladı.
Evde sıkılıyordum. Arkadaşlarımla birlikte öğrenmeye ve eğlenmeye geldim. Farklı bölümlerin açılmasını da istiyorum. Belediyemize teşekkür ediyorum.